Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Anıl Furkan Embel. Bugün sizlerle Rotterdam'ı gezeceğiz. Hazırsanız haydi geçelim. Şimdi abi ilk şehre girdiğimde bir Varşova benzetmesi yaptım. Şöyle şuralar önceden yaşadığım şehir olan Varşova'ya benziyor gibi geldi. Hemen buranın solunda da eğer inerseniz merkez tren istasyonu var. Rotterdam Central Train Station. Şimdi bir önceki gezimizde sizlerle birlikte Amsterdam'ı gezmiştik. Eğer izlemediyseniz videoma şuradan ulaşabilirsiniz. Bugün Rotterdam'ı gezeceğiz. Rotterdam arkadaşlar Hollanda'nın nüfus olarak en büyük ikinci şehri ve mimari olarak da Avrupa'nın bence en modern şehri diyebilirim. Çünkü girer girmez böyle o klasik Avrupa mimarisinden farklı bir modern yapı sizi karşılıyor. Bu benim hoşuma gitti. Çünkü gezdiğim yerlerde artık hep o Avrupa tarzı mimariyi görmek, ulan niye gezdim ki dedirtebiliyordu bazen, ama buraya gelince bir farklı hissettim. Şimdi geçelim. Rotterdam Hollanda'nın güneybatısında yer alıyor ve Avrupa'nın da en büyük limanı burada. Yani burası bir liman şehri. Ekonominin yüzde yetmiş yüzde altmışı bence limandan sağlanıyordur. Çünkü Türkiye'ye bile gelen ürünlerin çoğu ilk başta buraya geliyor. Şimdi hemen tren istasyonuna indikten sonra biraz ilerlediğinizde şöyle bir bina sizi karşılamış olacak. O bina Rotterdam Belediye binası gençler. Ee, bayağı şekil duruyor. Bana böyle Assassin's Creed havasını yansıttı. Çünkü yukarıda bir kule var. Tam oradan böyle zıplamalık duruyor. Bu benim Rotterdam'da aslında ikinci günüm. Burada bir arkadaşım var. Onun evi de tam aslında o başladığımız noktadaydı. Yani merkezde direkt belediye binasını gören bir manzarası var. Aşırı hoşuma gitti. Arkadaşım burada mimarlık yapıyor. Ee, Rotterdam'la ilgili size birkaç böyle bilgi vermek istiyorum. Şimdi bizim Belçika ile alakalı birkaç kıyaslama yaptık Rotterdam ve e, Hollanda arasında. Çünkü abi geldiğimden beri İngilizce ile her türlü hayatta kalabildim burada ve insanlar öyle müthiş İngilizceler konuşuyor ki böyle ağzınız açık bakıyorsunuz aksanlarına. Hafif Dutch aksanları olsa da e, yine de böyle İngiliz aksanına yakın bir şekilde İngilizce konuşuyorlar. E, yani böyle bir kıyasladık Rotterdam'la bu bizim Belçika'yı. <laughs> Arada dağlar kadar fark var. Hem maaşlar açısından olsun hem yaşam kalitesi açısından olsun. Bence Hollanda bir tık, yani şu an gezdiğim kadarıyla ve konuştuğum insanlar bakımıyla çok daha gelişmiş diyebilirim. Bir tık değil. Ee, eğer biri seksen beş ise birisi kesinlikle doksan beş diyebilirim arkadaşlar. Onun dışında demek istediğim şeylerden biri, insanların ortalama boyu şu sağdaki arkadaş kadar. Ben soldaki ile boyutum, öyle düşünün.
Genel olarak ortalama boy burada bir seksen beş falan, böyle bir doksana yakın. Ee, eğer benim gibi bir yetmiş üçseniz birazcık böyle sorun çekebiliyorsunuz. Çünkü kendinizi böyle kötü hissettiriyor. Ee, çünkü çoğu insan uzun burada, yani hem erkek hem kadın, ama göçmenler uzun değil. Yani mesela burada Hispanikler, Japonlar, o Asyalılar uzun değil. Ee, o yüzden hani onlar <laughs> zaten kendilerini belli ediyor direkt yabancı olarak. Ama yerlileri cidden aşırı uzun diyebilirim. O gösterdiğim iki yerliden soldaki benim boyum, sağdaki de ortalama Hollanda boyutu diyebilirim. Onun dışında Hollanda'da gördüğüm şeylerden biri böyle çok fazla şekilde açık A V M'leri var. Sanırım alışveriş yapmayı seviyorlar. Ama hep açık alanlara yapmışlar. Bu da güzel bir şey. İnsanlar açık havada alışveriş yapıyor. Şimdi şehrin en eski yapılarından biri olan şu görmüş olduğunuz kiliseye geldik. Bu kilisenin adı Saint Laurens Kerk. Artık okunuşu nasıl oluyor bilmiyorum Flemenkçe'de. Sint diye okunuyordur ya da Sint diye okuyorlardır. Ee, ama İngilizce olarak Saint Lawrence Kerk olarak geçiyor. Ee, bu görmüş olduğunuz bina şehrin en eski binası. Ama şöyle bir olay var. Şimdi olay nedir derseniz arkadaşlar, kilise on dördüncü ve on beşinci yüzyılda yapılıyor. Ondan sonra buna bir hatta kule ekliyorlar. Şimdi kuleyi de göstereceğim sizlere. O kule de hoş duruyor. Belediye binasında duran kule gibi aynı tarzda bir kule ekleniyor. Ama sonradan ne oluyor abi? İkinci Dünya Savaşı'nda burasını yerle bir ediyorlar. Yani baba, Rotterdam'da hiçbir şey kalmıyor. Bu bina bayağı da bir hasar yiyor. Hani bunun böyle çok küçük parçaları falan kalıyor artık. Sonra ne yapıyorlar? Klasik Avrupalı güzel de yapıyorlar bu adamlar bu işi. Aynısı Polonya için de geçerliydi. Ee, bakıyorlar abi eski fotoğraflarına. Aynı mimariyi elde etmeye çalışıyorlar ki tarih kaybolmasın diye. Adamlar sonradan aynı şekilde yapıyorlar. Eski tarihteki gibi. Şöyle size kulesini de tekrardan göstermiş olacağım. Şimdi kuleyi de şu taraflarda görebilirsiniz. Onun dışında şöyle bir şey göstereceğim size. Buranın pazar yeri var. Bugün şansımıza pazar varmış. Size pazarı da göstermiş olacağım. Şöyle size pazar yerinden de görüntüler vermiş olayım. Burada birçok böyle yemek, içecek, ondan sonra herhangi bir giyim üzerine bir sürü şey satıyorlar. Hatta bizim o çakma gözlükler bile bulunuyor. Hollanda ile alakalı vermek istediğim başka bir bilgi de burada yaşayan göçmenlerin ya da hani daha sonradan göç edip buranın vatandaşı olmuş halkın çoğunluğu Türk ya da Polonyalı. Ee, buraya geldiğimden beri bayağı böyle bir Türkçe duyuyorum. Çünkü çok fazla yaşayan var. Ee, Amsterdam'da bu kadar fazla yoktu. Amsterdam'da da Lehçe duyuyordum sürekli. Ee, hatta ilk Lehçe duyduğumda ulan demiştim, özlemişim sesi falan. Ama sonradan o pıçı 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 sesleri duyunca ulan dedim özlememişim.
Ee, şu an hala pazarı geziyorum. Yani bildiğiniz bizim Türk pazarı yüksek ihtimal bizim kültürden gelmiştir diye düşünüyorum. Çünkü Liège'deki kültürü bizimkiler getirmiş. Buraya da aynısıdır diye düşünüyorum. Şimdi şehrin önemli yapılarından biri olan bir alışveriş merkezi, daha doğrusu Market Hall diye geçen Markthal'a geldik. Burası bayağı ünlü gençler. Özellikle aşırı turist çekiyor ve içerideki çoğu firma Türk. Ee, dün girdiğimde bayağı böyle <laughs> buram buram bizim oralar kokuyordu ama tarzı, ondan sonra yapısı aşırı güzel. Şimdi size içeriği de göstermiş olacağım. Şimdi içeri girmiş olduğunuz zaman sizi böyle bir sürü yemek yeri karşılıyor. Onların hepsini size gezdireceğim ama öncesinde şuralara dikkat etmenizi öneriyorum. Gençler, burası böyle yemek yerleri olmasına rağmen bu görmüş olduğunuz camların her birinde bir ev var. Yani daha doğrusu her parçada bir ev var. Ee, dış cephesi de var, iç cepheye bakan yerler de var. Bunu dün öyle gezerken burada sağ olsun Türk bir arkadaş bizlere anlattı. Ee, buraya ilk geldiğimde orayı anlamamıştım. Yani ev olduğunu düşünmemiştim ama gösterince ulan dedim çok mantıklı. Ee, şimdi size tek tek böyle bazı yerleri göstereceğim. Fiyatları görün yemeklerin. Ee, belki Türk kültürünü de görmek isterseniz Hollanda'daki. Şöyle biraz daha hamburger fiyatlarını size göstereyim. Mesela şuradan burger fiyatlarına bakabilirsiniz. Ortalama bir hamburger yedi sekiz euro civarında. Onun dışında burada böyle Asya kültürü yemekler çok ünlü arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim mekanlarımıza. Bakın burada yine bir Türk mekanı var. Çok tatlı duruyor. Şöyle adı da mantıymış. Tamamıyla bizim yemeklerimiz var. Dün görünce böyle biraz şok olmuştum. Hoşuma gitti. Ayrıca burada da sanırım yine Türk mekanı. Burada da gözlemedir, kumpirdir. Uzun zamandır Belçika'da kumpir falan görmemiştim. Burada var ama. Şöyle göstermiş olayım sizlere. Şimdi gençler, göstermek istediğim şeylerden birisi de şu binanın biçimi. Ee, bunu da dün arkadaşım bize bahsetmişti. Bakın burası kalem şeklinde. Burasını da kalem tıraş şeklinde <laughs> yapmışlar. Garip bir mimari var. Onun dışında küp evlerin girişi hemen şuradan. Şimdi küp evlere girerken ilk başta böyle bir hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü e, girişi çünkü girişi böyle hani o fotoğraflardaki gördüğüm gibi değildi. Ulan dedim bu mu yani? O kadar hani böyle fotoğraflarda efektlenip falan veriliyor diye biraz hayal kırıklığına uğramıştım. Ta ki içine doğru ilerleyese kadar. Şöyle dıştan ilk gördüğünüzde böyle eğer benim rotamdan gelirseniz siz de küçük bir hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ama girdiğiniz zaman diyorsun baba adamlar yapmış. Şimdi hadi siz de girelim.
Şimdi gençler girişi küp evlerin buradan başlıyor. Zaten buradan itibaren şöyle bakıyorsunuz, ulan diyorsunuz bayağı güzel. Yani herkesin hoşuna gidiyor. Şimdi sizlerle birlikte ilerleyelim. Şimdi bunlar üç kattan oluşuyormuş e, gördüğüm kadarıyla. İlk giriş katında böyle oturma odası şeklinde olmuş oluyor. O da üçgen piramit şeklindeymiş. İçine girmedim. Normalde içine giriş varmış ama bugün e, bakım nedeniyle kapamışlar. O yüzden giremeyeceğiz sizlerle. E, ikinci olarak ikinci katında banyoları ve yatak odası. Üçüncü katında da hemen o çatı katı oluyor. Çatı katının genel olarak üst taraflarında camlar var. Gökyüzünü görebilecek şekilde tasarlanmış. Çatıyı da genelde ya bitki yetiştirmek ya da böyle e, kiler gibi kullanıyorlarmış. Şöyle içeriden size bir daha göstermiş olayım. Çoğu insan gelip burada fotoğrafını çekiniyor. Toplamda yetmiş sekiz tane bu küp evlerden varmış arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Şimdi gençler küp evleri de gezdiğimize göre hemen küp evlerden dönüyorsunuz. Arkanızda yine bir cennet, Uithaven dedikleri eski bir marina. Rotterdam'ın en eski marinalarından biriymiş. Şimdi hemen kamerayı çevireceğim. Size o, o marinayı göstermiş olacağım. Abi şöyle göstereyim size. Benim bayağı hoşuma gitti. Burada küçük birkaç tane restoran var. Gelip yemek yenilebilir ailenizle, eşinizle, dostunuzla. Onun dışında yine şehrin önemli yapılarından biri olan karşımdaki bina var. Ya Rotterdam'ın ya da Avrupa'nın ilk gökdeleni olma şerefini taşıyor karşınızdaki bina. Şimdi ben bu şehre ilk girdiğim zaman şehri biraz Varşova'ya benzetmiştim. Ama sonra böyle dolaştığım zaman, özellikle o arkamdaki binaları gördüğüm zaman New York'a gitmiş birisi olarak hafif böyle New York'un o Brooklyn köprüsünün o taraflarına doğru benzettim. Ama ben New York'a gideli yaklaşık bir on yıl oldu. iki bin on üçte gitmiştim. <laughs> Hani belki de hayal meyal hatırladığım için benzetmiş de olabilirim. Ama nedense şurası bana hafif bir New York'u anımsattı. Şehrin böyle küçük bir Avrupa'yı New York havası da var diye bilirim. Gözümüz gönlümüz açıldı ya. Hep aynı aynı küçük bina gör gör gör. Sanki İstanbul dördüncü Levent'i buraya getirmiş dikmişler gibi bir görüntü var. O manzarayı bir de sizlere şöyle göstereyim. Yani cidden abi hafif küçük bir New York havası var şehirde ve hiç Avrupa'yla da benzemiyor yani. Avrupa'yı tarz değil bence. Gayet güzel olmuş.
Şimdi marinadan biraz ilerledim ve şu evin arası dikkatimi çekti arkadaşlar. Sizlere onu göstermek istiyorum çünkü güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum oradan. Gemiler falan var. Bir birlikte gidelim bakalım. Bu arada şöyle mahallenin içinde size göstereyim. Mahalle bu şekilde. Şöyle ilerleyelim hemen. Şehir genel olarak çok temiz. Yani eğer Belçika ile karşılaştıracak olursak tertemiz diyebilirim. Ee, şöyle, o bayağı güzel. Yani <laughs> beklediğim güzelliği harbiden varmış. Sizlere şöyle göstereyim. Abi cennet ya. Yani hani <laughs> cidden cennet yani. Şuna bir bak. Adamlar burada yaşıyor abi. Adam burada doğup büyüyor. Adam işte aşağıdaki kafede çay içiyor. Sen de gidip kıraathanede içiyorsun. Öyle bir olay var. Şimdi hem Belçika hem Polonya'da yaşamış birisi olarak hem de Romanya'da yaşamış birisi olarak kıyaslamayı yapalım hemen. Şimdi baba <laughs> gördüğüm en baba, Avrupa için konuşuyorum. En baba yerlerden birisi cidden Hollanda oldu. Eğer gelecekte Avrupa'da yaşamayı hayal edenler varsa, ulan sivrisinek gibi bu da yamuk mu duruyormuş neymiş? Şimdi gelecekte Avrupa'da yaşamayı hayal edenler varsa kesinlikle ve kesinlikle Hollanda derim. Şu anda sadece iki şehrini gördüm ve iki şehri de gördüğüm Avrupa'daki en düzenli, en tertipli, en temiz ve en güvenli duran şehirlerden biriydi. Özellikle Amsterdam'da o kadar turist olmasına rağmen ve e, burası böyle liman şehri olmasına rağmen, çünkü biliyorsunuz uyuşturucu genelde ilk buraya iniyordur yüksek ihtimal. Ona rağmen güvenli duruyor diyebilirim. Bizim Liège mesela ilk indiğin andan itibaren hiç tekin değil abi. Yani şu an ben şunu düşünmeye başladım. Niye Liège'de yaşıyorum? Ee, buralara cidden iş başvurusu yapma planım var. Yani o kadar beğendim ki ilerlerde umarım buralardan bir iş kapmış, buralarda yaşıyor olarak sizlere video çekerim. Çünkü ciddi ciddi bir şekilde kafama bu plan girdi buraları gördükten sonra. Hani e, Liège'de yaşamayacağım yani. Şimdi Liège'de yaşamamın sebeplerinden birisi ise Fransızcaydı. Bildiğiniz üzere ben otuz beşli yaşlarda Fransa'nın güneyine gitmeyi düşünüyorum. E, ya Fransa'nın güneyi ya da burası. İşte burasının tek kötü yanı iklim. Ben Akdeniz insanıyım. E, iki gün önce götümüz donuyordu. Bakın şu an güneş açtı. Bir tane gömlek çekiyorsunuz, gidebiliyorsunuz. Buranın iklimi belli değil. Ama Fransa'nın güneyinin iklimi, Akdeniz iklimi, İzmir iklimi, Muğla iklimi. Beni oralar böyle bir cezbediyor. Ama buraların da güzelliği ciddi bir manada, özellikle güvenliği çok hoşuma gitti diyebilirim. Çünkü ben Belçika'da çocuk yetiştirmek istemem açıkçası. Derken ulan çıkmayan apartmanın bitişine geldik. Çıkmayan bir yere girmişiz. Bu kötü oldu. Neyse şimdi sizlerle birlikte Erasmus Köprüsü'ne ilerleyeceğiz.
Şimdi gençler arkamda görmüş olduğunuz Erasmus Köprüsü, yani yerel dilinde Erasmus Brug ya da Erasmus Brug diye geçiyor, tam emin değilim. Ee, Kuğu anlamına geliyormuş. Zaten bu telleri falan filan da kuğuyu anımsatıyormuş. Ben pek anımsayamadım. Neyse. Şimdi hemen böyle ters çevireyim size köprüyü güzelce detaylıca göstereyim. Dediğim gibi şehirde böyle bir hafif küçük New York havası var gençler. <laughs> Bura yine bana o Brooklyn'in o tarafları anımsattı. Ee, alta yine yorumlara bırakın ne alakalan diyen de olabilir. Şimdi sizlerle birlikte köprünün öbür tarafına geçeceğiz. Köprü Rotterdam'ın iki yakasını birbirine bağlıyor. Bayağı da böyle şehrin ünlü yapıtlarından bir tanesi. Dün gezerken orada kocaman bir kruz gemisi gördüm. Ee, cidden hiç böyle yakından görmemiştim. Kocamandı. Yaklaşık o binalar kadar vardı gençler. Yani devasa böyle bir gemi vardı dün. Ee, keşke şu an burada olmuş olsaydı sizlere gösterseydim. Haydi şimdi köprüyü birlikte geçelim. Şimdi bu köprünün güzel yanlarından biri görüyorsunuz. Bakın bir motor, bir araç, bir yaya, bir bisiklet. Yani her türlü insan, hayvan, her şey buradan <laughs> geçebiliyor. O yüzden e, güzel bir köprü. Cidden dediğim gibi hafif bana e, New York'u anımsattı diyebilirim. Şöyle sizlere karşı tarafını da göstereyim. Bir de şöyle bir de bu tarafa döndüreyim. Tamamıyla şöyle şehri görmüş olun. Şimdi gençler Erasmus Köprüsü'nden sonra birazcık yürüyorsunuz ve sizi böyle güzel ara sokaklar bekliyor. Ee, şu binaları görünce çok beğenmiştim. Ee, buradan da hemen ileride zaten güzel bir liman olacak ve sonra sağa kaptırdığınızda çok güzel bir park sizi bekliyor olacak. Şöyle binaları size göstereyim. Şimdi limanın girişi yine bu şekilde. Cidden adamlar çok güzel limanlar yapmışlar. Benim aşırı hoşuma gitti diyebilirim. Buralara önemli kişilerin heykellerini koymuşlar. Ee, şöyle limanı sizlere göstereyim. Sonra biraz daha böyle bahçeli ev tarzı Hollanda evlerini göstermiş olayım. Yani gençler bunlar dediğim gibi işhan olabilir. Ev dedim ama <laughs> ev olması için aşırı lüks duruyor bunlar. Müze falan da olabilir. Çünkü girişlerinde genelde bayrak ve simgeler var. Belki tarihi eski konaklar falan filan da olabilir. Ama hepsinin görüntüsü bayağı güzel duruyor. Şimdi parka girerken şu ses, bilmiyorum duyabiliyor musunuz şu anda? Beni çok etkiliyor.
Böyle kuş sesi var abi her tarafta ya. Yani müthiş ya. Bakın insanlar oraya çimlemiş zaten. Şimdi parkın girişi şuradan, şöyle size parkı hafiften göstereceğim. Şöyle parkın içinden size görüntüleri vereyim. İnsanlar oturmuş güneşin tadını çıkarıyor. Park aslında kocaman. Yani böyle gözüktüğü gibi değil, daha bu tarafa doğru gidiyor. Bu tarafa doğru giden yapısı da var. Biz sizlerle birlikte o taraflardan geldik. İkinci olarak parkın en iyi yönlerinden birisi ise demiş olduğum Atakule arkadaşlar. Şaka bir yana Atakule değil, burası bir televizyon kulesi. Euromast'ı sanırım adı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bir televizyon kulesiymiş. Ayrıca üstüne çıkıp seyir tepesi olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi size şu parkın şöyle hafif doğasını verip ondan sonra sizlerle yavaş yavaş veda edelim. Parkın içinde böyle güzel oturabileceğiniz kafeler var. Burası biraz Nordik e, temaya sahip bir kafe ya da restoran olabilir. Şöyle size tekrardan doğayı göstereyim. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ben de artık burada parka oturup parkın tadını çıkaracağım. Sizlere de veda edeyim dedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videom Paris'te olmuş olacak. Eğer ölmemiş kalmış olursak kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.